Gençler, yeni bir videomuzdayız yine. <clears throat> Evet, her zamanki gibi yeni bir videomuzdayız. Her zaman diyorum bir de salak gibi. Sanki her gün çekiyorum da atıyorum. Neyse. Şimdi bugün Katon Ryuka No Jutsu size göstereceğim. Şöyle yine kalkalım sandalyemize. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bunun dört tane hareketi var. üç yaptım ben, dört tane hareketi var. Şimdi ilki şöyle. Böyle hani bildiğimiz. Diğeri hafif daha zor. Şimdi bunları böyle yaptık. Baş parmağımızı birleştiriyoruz. Sonra küçük parmaklarımızı birleştiriyoruz. Şöyle oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Bu ikinci hareketimiz. Böyle, böyle. Sonra bir önce bir önceki videoda gösterdim. Bir önceki değil. İki video önce gösterdim herhalde ben bunu. Şeyde yaptım. Neyde göstermişim? Neyse. Ee, şimdi böyle böyle. Şöyle yine böyle böyle. Sonra dışından geçiriyorsunuz. Bitti bu kadar. Dermişim. Sonra bunu yaptık. Hop, sonra ne var? Bunu yaptıktan sonra bu var. Ee, yalnız bu arada size bir şey diyeceğim. Bu, bu ve bu farklı. Biz bunu yapacağız. İlk baştaki, ilk gösterdiğim. Sonra Katon Ryuka No Jutsu. Şimdi gösteriyorum hızlı bir şekilde. Böyle, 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 şöyle. Katon Ryuka No Jutsu. Bu kadar yani. <laughs> Bu kadar basit. Ama bunu ezberlemeniz birazcık kolay. <laughs> Yani birazcık zor değil, kolay yani, bayağı kolay. Hadi yine görüşürüz. Çünkü bunlar videolar arda arda çekiyorum. Az önce fail oldu. Neyse. Ne diyecektim lan ben? Yorumlarda hangi jutsuyu istediğinizi belirtin. Ben bundan sonra bir tane daha çekeceğim ama. <laughs>